Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Muhterem kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Cumanız mübarek olsun. <clears throat> Ramazan-ı Şerif'in on beşinci gününü idrak ediyoruz. <clears throat> Ramazan-ı Şerif'in <clears throat> üçüncü cuması oluyor. Sekiz cumadır camilerimizde cemaatle cuma namazı kılamıyoruz. Cemaatle namaz kılamıyoruz. <clears throat> Rabbim inşallah kısa zamanda camilerimizde cemaatle namaz kılmayı nasip eyler bize. Evet. <clears throat> Bu cuma sohbetimizde Ramazan ve sorumluluk bilinci üzerinde konuşalım diyorum. <clears throat> Muhterem kardeşlerim, insan yaratılış itibarıyla bir e, sorumlu bir varlıktır. Diğer varlıklardan farklı olarak sorumlu yaratılmıştır. Rabbine karşı, kendisine karşı, ailesine karşı, topluma ve çevreye karşı sorumludur. Yani insan yaratıldıktan itibaren, dünyaya gelmesinden itibaren başıboş değildir. Rabbimiz öyle diyor, bakınız. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesen ve ennekum ileynâ lâ turcaun. <clears throat> Sizi boş yere yarattığımızı ve tekrar bize döndürülmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Mü'minun Suresi yüz on beşinci ayette. Yaratılış gayemiz var. Başıboş değiliz. Eyahsebul insanu en yutrake süda. İnsan başıboş yaratıldığını mı zannediyor? Kıyamet Suresi otuz altıncı ayette söylüyor. Evet, insan yaratıldı. Böyle saldım çayıra, Mevlam gayra değil. Sorumlu, sorumlu bir varlığız. Rabbimiz insana sayısız nimetler bahşetmiştir. Allah'ın nimetlerini saysak, saymaya kalksak sayamayız. Öyle diyor Kur'an. Ve in ta'uddu nimetallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız.
Nahl suresi on sekizinci ayette söylüyor. Elbette bu nimetlerin bir hesabı olacak. Bu nimetlerin e, bize verene karşı bir hesabı olacak bunun. Bir sorgusu suali olacak. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün o nimetlerden elbette hesaba çekileceksiniz diyor. Demek ki kıyamet e, yevme izin dediği, o gün dediği, o kıyamet gününde, o hesap gününde, o mahşer gününde, o büyük mahkemede sual var. Nimetlerden sual var. <coughs> Sorumluluk bilincine sahip insan, dünya ve ahireti dengeli götürür. Ne dünyasını ahiret için ihmal eder, ne ahiretini dünya için ihmal eder. Dünyaya dalıp ebedi alemini yok sayamaz. Bakınız Kasas suresi yetmiş yedinci ayette ne diyor? وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبِكَ مِنَ الدُّنْيَا. Bu ayetin bağlamı Karun'la alakalı normalde. Bir önceki ayette Karun'a biz hazineler verdik. Musa'nın kavmindendi. Musa zamanında yaşamış. Biz ona bir hazineler verdik. Hazinelerinin diyor anahtarlarını güçlü kuvvetli bir topluluk ancak taşıyabiliyordu. Dedikten sonra bu ayet geliyor az kardeşlerim. Yani Karun'un dünyalık bir adam olduğunu, dünyaya taptığını, Allah yokmuş gibi yaşadığını anlatıyor bir nevi. Diyor ki Allah'ın sana vermiş olduklarında ahiret yurdunu ara. Eddârıl ahire, ahiret yurdu, ahiret yurdunu ara. Ne demek? Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri, malı, mülkü kullanarak, sarf ederek Allah yolunda ahirete, ahiret yolunu taş döşe. Yani ahiret yolunu döşe. Ahireti ara. Cenneti kazanmaya bak. Sadakanla, zekatınla, infakınla bunları ne yap? Bu malı değerlendir. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadan da nasibini unutma. Gördünüz mü? Müslüman çift dünyalıdır. İki dünyaya iman edendir. Tek dünyalı insan Müslüman sayılmaz aslında. Yani sadece dünyaya iman ediyor, ahireti görmüyor. Yokmuş gibi davranıyor, yokmuş gibi yaşıyor.
Halbuki dünyaya nasıl bakacağız? Dünyaya bir tarla gibi bakacağız. Efendimizin hadislerinden öğreniyoruz. Dünya mezra'atul ahire. Dünya ahiretin mezraası diyor. Mezra ne demek? Ekilen yer demek. Ziraat yapılan yer demektir. Dünya ziraat yapılan, ekilen yer. Hasat yeri neresi hocam? Hasadı nerede yapacağız? Ekeceksek buraya. Ek, burası hasat yeri değil. Hasat yeri ale, ebedi alem. Öbür alem. Sonsuzluk yurdu. Darul ahire diyor. Orada hasat yapılacak. Burada ek, burası ekme yeri. Buraya iyilik ekeceksin, güzel ekeceksin, orucu ekeceksin, zekat ekeceksin, infak ekeceksin. Her güzel şeyi ekeceksin. E orada karşılığını güzel olarak bulacaksın. Ama buraya kötülük ekersen, günah ekersen, <clears throat> haram ekersen karşılığında onu, onu biçeceksin. Yani nohut ekersen buğday biçemezsin. Arpa ekersen e, mesela mercimek biçemezsin değil mi hocam? Ne ekersen onu biçeceksin. <clears throat> Sorumluluk bilincindeki insan akıllıca davranır. Dünyası için ahiretini çarçur etmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakınız akıllı kimseyi nasıl tarif ediyor? Bizim akıllı kişi tarifimiz materyalist bir kafayla şöyle oluyor genelde. Efendim akıllı kişi dünyada malı olan, mevkisi olan, mülkü olan, arsası olan, katı olan, yatı olan, boğazda yalısı olan akıllıdır ha. Akıllılık etmiş, bayağı bir kazanmış diyoruz ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bakınız nasıl tarif ediyor akıllı kişiyi. El kayyisu men dâne nefsehu ve lima ve amile lima ba'del mevt. Akıllı kişi <clears throat> nefsini hesaba çeken ve öldükten sonrası için çalışan kişidir. Nefsini devamlı hesaba çekiyor. Çünkü nefis insanı kaydırıyor. Ve innen nefse le emmâratun bis-sû diyor Yusuf suresi. Efendim <coughs> insana kötülüğü emreden nefis. Devam, devamlı kötülükleri de iyi gösterir bu arada tabii ki. Yani kötüyü kötü göstersek zaten yapmayız. Ee, ama diyor ki bu nefsine hakim olan ve amile lima ba'del mevt, öldükten sonrası içinde çalışan kişi akıllı kişidir. Hazreti Ömer'e atfedilen bir söz var. Ne diyor bakınız? Hasibu kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Yani o hesap günü gelmeden o hesap gününün provasını yapınız. Devamlı kendini hesaba çek. Murakabe et. Kendini, kendi kendini gözetle. Kendi kendini kontrol et. İç kontrol et. Otokontrol yap. Hataların varsa düzelt. Evet. Yolun kötüyse düzeltmeye gayret et. Verilen öğütleri dinle. Nasihatları anla. Evet. Devam edelim.
Kıyamet ne zaman kopacak diye bir soru soruyor. Sahabeden birisi Efendimiz'e geliyor. Kıyamet ne zaman kopacak? Efendimizin cevabı kısa ve nettir. Çünkü Efendimiz de kıyametin ne zaman kopacağını bilmiyor. Allah ona bildirmemiş. Lüzumlu bir bilgi de değil yani. Ve ilmuha indehu ee, ne diyor ayet-i kerimede? <clears throat> Onun bilgisi Allah'ın katındadır. La ya'lemuha illahu. Onun ondan başkası bilemez. Onu ondan başkası bilemez. Dolayısıyla bununla alakalı çok ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. E, sahabe-i kiram da soruyor. Efendimiz ona e, çok daha faydalı bir cevap veriyor. Mâ a'dette leha diyor. Ne hazırladın? Farz et ki yarın kıyamet kopacak. Kıyametin ne zaman kopup kopmayacağı bizi çok alaka etmiyor aziz kardeşler. Bizim oraya hazırlıklı olup olmadığımız önemlidir. Bizim kıyametimiz ne zaman hocam? İmamın kayığına bindiğimiz zaman. Değil mi? Öldüğümüz zaman. Tabuta girdin, kıyamet koptu. Daha ne yapacaksın sen? Daha sonra kıyamet kopacak, kopmayacak. İşte oraya girmeden önce ne hazırlık yaptığına bakman lazım. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ diyor değil mi? Haşr suresinde. on sekizinci ayette. Herkes yarını ne hazırladığına baksın diyor. Herkes, müftü de bakacak, imam da bakacak, cemaat de bakacak. Yarını ne hazırladın? Heybeye ne koydun? Azık ne? Azıksız yola çıkma. Tezevvedü diyor. Azık edin diyor ayet-i kerime. Fe inne hayre zâdi takva. En hayırlı azık takva azığıdır diyor ya. Takvalanacaksın, takviyeleneceksin. Takva neyle olur? İşte bak oruçla oluyor mesela. Oruç ayetinde ne diyordu? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Oruçla korunursunuz, takvalanırsınız, takva sahibi olursunuz. Evet. Demek ki en hayırlı azık neymiş? Takva azığıymış. Takva işte oruçta oluyor. Mesela bunlardan bir tanesi oruç, hepsi değil. Oruç mesela kurbanda da var o. Kurban da bir takva eylemidir. Len yenâlallâhu luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ. Velâkin yenâlu takva minkum. Aynı kelime orada da geçti. Bakınız. Aynı kelime orada da geçti. Onun ne, o kurbanın ne etleri ne kanı Allah'a ulaşır. Allah'a sadece ondan kazandığınız takva ulaşır diyor. Evet. Demek ki en hayırlı azık takva. O zaman biz ahiret yolcusuysak ki öyleyiz, heybemiz boş yolculuk yapmayalım. Ortalıkta kalırız. Orada hiçbir şey yok. Yani öbür tarafta telafi etme şansın yok. Geri dönüp, dönüp dolaş, düzeltme şansın yok. Tevbe etme şansın yok. <coughs> Pişman olsan da bir işe yaramayacak zaten.
Efendim Allah'a karşı sorumluyuz dedik değil mi sohbetin başında? Nasıl sorumluluğumuzu yerine getireceğiz? Kulluk ile. Zariyat elli altıda ne diyor? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım. Gördünüz mü? Yaratılış gayemiz yeme içme boşaltma değil. Yeme içme boşaltmadan ibaret değil hayat. Hayatı yeme içme boşaltmadan ibaret sayarsan kendine, kendimize ne yaparız? Hakaret etmiş oluruz, zulmetmiş oluruz. Çünkü yeme içme ve boşaltma eylemi sadece insana mahsus bir şey değil. Diğer bizim dışımızdaki canlılar da aynı eylemi yapıyor. Bizim onlardan farkımız var. Nedir o? Bizim onlardan farkımız ne o zaman? Bizim onlardan farkımız kulluk, secde, rükû, ibadet. Geniş bir kavram. Namaz, oruç, hac, zekatın dışında mesela çevremize karşı sorumluluğumuzu yerine getirmemiz, diğer şeyleri yerine getirmemiz nedir bunlar? Hepsi kul, ibadettir. Yani yoldaki bir ezayı kaldırmak bile ibadettir, sevaptır. Allah'ın rızasını kaldır, kazanmış oluyoruz. <clears throat> Sadaka, güzel, güler yüz sadakadır. Selam veriyorsun, sadaka sevap alıyorsun. Bunlar hep nedir? İbadettir. Yani Allah'ın rızasını güderek yaptığımız her eylem aslında bir ibadet olarak bizim hanemize yazılıyor aziz kardeşlerim. İki, kendimize karşı vazifeliyiz, sorumluyuz. Biz Allah'ın neyiz? Bir şah eseriyiz. Biz Allah'ın emanetiyiz. Bedenimizi <coughs> istediğimiz gibi <coughs> istediğimiz yerde kullanamayız. Çünkü bedenimizi nerede harcadığımızı, ömrümüzü nerede tükettiğimizi Rabbimiz bize mahşerde soracak. Hesapta bu da var. Arasında bedeninizi nerede harcadınız? <coughs> Ömrünüzü nerede tükettiniz diye soracak. İçkiyle, haram yemeyle, bunlarla bedenimizi çürütemeyiz. Efendim beden benim değil mi? İstediğimi yaparım diyor. Beden senin değil. Emanet. Kadın diyor ki mesela kürtaj yapıyor, yaptırıyor. Beden benim değil mi? İstediğimi yaparım. Senin değil. O karnındaki cenin senin, sana emanet. İstediğin gibi tasarrufta bulunamazsın. Öldürürsen cinayetle yargılanacaksın öbür tarafta. Evet. <clears throat> Ya eyyühellezine amenu. Şimdi üçüncü olarak ailemize karşı sorumluyuz. O da şu, bununla alakalı ayet hadisleri okuyalım. Değil mi? Aile sorumluluğu var bir de. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler dedi. Ne yapmamız lazımdı hocam? Hazırlığa geçeceğiz. Bakalım ne diyecek Rabbimiz? Biz müminlere sesleniyor. Bu koruyunuz. Bakın takva kelimesi bu kökten geliyor hocam. Takva kelimesi bu kökten geliyor. Ku kökü. Ku koruyun demek.
Efendim, takva kelimesi zaten günahlara karşı korunma anlamına geliyor. Değil mi? Koruyunuz diyor. Enfusekum, kendinizi ve ehlikum nara. Ehlinizi ateşten koruyunuz. Ve kuduhen nâs vel hicara. Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından, ateşinden koruyunuz. Demek ki aile reisi olarak biz kendimiz ve ailemizi ne yapacağız? Koruyacağız. Nasıl koruyacağız hocam? Onlara mesela din eğitimi vermek zorundayız. Kendimiz namaz kılıyoruz, eşimiz, çocuklarımız kılmıyorsa biz sorumluluğumuzu yerine getirmedik demektir. Değil mi? Sofraya otururken beş kişiyiz, üç kişiyiz. Namaz kılarken evde bir kişiysek veya sadece iki kişiysek, çocuklarımız buluğ çağına geldiği halde, yetiştiği halde evde namaz kılmıyorlarsa sorumlusu biziz. Direkt bize sorulacaktır. Ayet-i kerimeye muhalefette yargılanacaksın. Bu ayet-i kerime işte. Tahrim suresi altıncı ayet. Evet, oruç tutturacağız mesela bugünlerde. Küçük de olsa çocuklarımıza yavaş yavaş oruç eğitimi vereceğiz. Öğlene kadar da olsa tutturacağız en azından. Bizimle beraber sahura kalsınlar mesela. Evet. <coughs> Çocuklarımızı sadece bugüne değil, geleceğe de hazırlamalıyız. Gelecek nerede, nedir hocam? Biz geleceği sadece mezarın başına kadar olan zaman zannediyoruz. Gelecek ne biliyor musun? Gelecek dediğin zaman Müslümanın kitabında gelecek. Bugün Cuma hocam, beş dakika daha uzatacağız. Efendim, gelecek Müslümanın kitabında ucu ahirete kadar dokunan şeydir. Çocukları geleceğe hazırlamak demek, ahirete hazırlamak demek aziz kardeşlerim. Çocuklarımızı ahirete hazırlıyor muyuz? Namazı, orucu, abdest, gusül, ne alemde? Gusül almayan evlenen çiftler biliyorum. Nikah kıyıyoruz. Gusül abdesti nedir diyoruz. Dedik geçmişte, hatırlıyorum. O ne hocam diyor ya. yirmi yirmi beş yaşındaki delikanlı gusülü soruyoruz. O ne diyor ya? Bizim neslimiz bunlar. Evet. Ana babaya ihsanda bulunmak. Değil mi? Ailemize sorumluyuz yani. Ana babaya iyilikte bulunmayı burada anlattık. Efendim tekrar uzun uzun anlatmayalım. İsra suresi yirmi üçüncü ayeti not alınız. Ve kadâ rabbuke allâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil vâlideyni ihsânen ve o devam eden ayetler yirmi üç yirmi dört. Bu ayetlere eve gidince bakınız. Zaten evdeyseniz de evde musaflarınızı açın bir bakınız. Efendimizin şu hadisine kulak verelim. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulin an ra'iyeti. Hepiniz çobansınız. Güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Çocuklarımızdan sorumluyuz. Çocuklarımızın karnını doyurmakla, cebine harçlık koymakla, elbise almakla iş bitmiyor. Gönlüne iman, Kur'an, namaz, oruçla koymalıyız muhterem kardeşlerim. Bakınız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve emuru ehleke bis salati ve sabir aleyha. Efendim e, sen Ehline namazı emret, kendin de sabırla ona devam et ayeti Taha suresi yüz doksan ikinci ayet inince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tam altı ay kadar kızı Fatıma'nın kapısını çaldı. Ey kızım Fatıma, kalk namaz, sabah namazına. Ali, Hazreti Ali ile evli Hazreti Fatıma radıyallahu anha. Dolayısıyla bakınız, ev barkı ayrı bile olsa baba babadır, babalıktan çıkmaz. Çocuklarına karşı vazifesini yerine getirir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onu yaptı. Ya bize de onu gösterdi. Efendimiz yani dini yaşayan bir canlı bir Kur'an'dı. Dinin e, teorinden pratiğine geçen, e, dini hayata tatbik eden bir insandı. Dördüncü olarak muhterem kardeşlerim, topluma karşı bir takım vazifelerimiz var değil mi? Evet, toplumda emr bil maruf ve nehyanil münker diye bir şey var. Yani iyiliği emredeceğiz, kötülükten nehyedeceğiz. Gördüğümüz kötülüğü yasaklamaya, emre, ondan nehyetmeye çalışacağız. Ona karşı bir takım vazifelerimiz var değil mi? Kötülüğü engelleme hususunda. İyiliği de emretme, iyiliği de yayma görevimiz vardır. Dolayısıyla bunlar bizim vazifelerimizdir. Yani e, gördüğümüz bir kötülüğe kötü diyebileceğiz. Ondan uzaklaştırmaya çalışacağız. Mesela lutilik, eşcinsellik günahtır, haramdır deme bizim zaten görevimiz hocam. Hem dini görevimiz hem de nasıl görevimiz hocam? Hem dini görevimiz hem de e, resmi görevimiz. Anayasal ve yasal görevimizdir. Efendim, çevreyi kirletmeyeceğiz mesela. Efendim, e, kurallara uymak mesela. Trafik kurallarına uymak. Koronavirüs tedbirleri kapsamında <coughs> koronavirüs tedbirleri kapsamında mesela bir takım yasaklar, bir takım kısıtlamalar var. Bunlara uymak da dini bir vazifedir aynı zamanda. Görevdir yani. Değil mi? Topluma karşı, çevreye karşı vazifelerimizdendir. Biz bize yeteriz kampanyası düzenlendi değil mi mesela hocam? Ona uymak, ona elimizden geldiğince maddi manevi katkıda bulunmak yine bizim e, toplumsal vazifelerimiz arasındadır değerli kardeşlerim. Evet, Müslüman toplumda nasıl olmalıdır? Men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Elinden dilinden diğer insanların emin olduğu kişidir Müslüman. Müslüman toplumda güvenilir insandır. Elimizden, dilimizden diğer insanlar emin olacak değerli kardeşlerim. Evet, zekat müessesesini işleterek topluma karşı vazifelerimizi yerine getireceğiz. Sadakayı fıtırlarımızı Ramazan'dayız, yerine getireceğiz. Bunlar topluma karşı vazifelerimizdir. Evet muhterem arkadaşlar, top, toparlıyorum. Cuma ezanı okunuyor. <clears throat> Ramazan ayı aynı zamanda bilinçlenme ayıdır. Oruç ile takvaya ulaşıyoruz. Ramazan bizim için bir aylık arınma ayıdır, bir kamptır, bir mekteptir. Gelecek on bir ay ve daha sonraki yılların prototipidir Ramazan. Ramazan ayında kazandığımız güzellikler, bu güzellikleri gelecek on bir aya yaymak durumundayız. Bu ayda öğrendiklerimizi diğer aylarda uygulamaya geçmeliyiz. Ömrümüz plan yapmakla geçiyor. Değil mi? Sahi yüz sene sonra neredeyiz? yüz sene sonraki yüz sene sonra neredeyiz? Ömrümüz plan yapmakla geçiyor. Müslüman plan yaparken planını ahirete göre yapmak durumundadır. Ucu ahirete dokunan, dayanan bir plan yapmak durumundayız. Muhterem kardeşlerim, bu vesileyle cumanızı tekrar tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak oruçlarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi eksikleriyle beraber kabul eylesin diyoruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.